Kabızlık çok tehlikeli. Bununla alakalı birkaç tane tavsiyem var. Bir incir. Kur'an-ı Kerim'de de incirin ismi geçer. Zeytinyağlı incir hazırlayın. İncirlerinizi küp küp doğrayın. Bir cam kavanoza koyun. Üstüne zeytinyağı koyun. Bir gün bekletin. Sonra her gün suyla beraber bir yemek kaşığı tüketin. İki. Chia tohumu. Nasıl chia tohumu? Bir su bardağı kadar içme sıcak suyuna bir yemek kaşığı chia tohumu koyacaksınız. Bardağın üstünü kapatacaksınız. Bardak hızlı soğumayacak. yirmi dakika bekletin ve o chia tohumlu suyu için. Kabızlık aynı zamanda duygu durum birikmesidir. Biraz kafanızı rahatlatın. Biraz e, topraklanmaya çalışın. İsterseniz çıplak ayakla toprağa basın. İsterseniz hayvanlarla ilgilenin. İsterseniz bakır bilezik kullanın. Bakır bilezik de e, kabızlığın engellenmesine çok çok bize destek olur. Bunlar kabızlığın engellenmesine yardımcı olur. Kabızlık en büyük problemdir. Türkiye'nin asıl pandemileri kabızlık, susuzluk, e, bunlar diyebilirim.